Bundan daha iyi nasıl olur?
Bundan daha iyi nasıl olur? Onun zıbını bunun bezi, bu çocuk büyüyor arkadaşlar dedim. Kim takar Bolu Bey'ini? Ben sana soruyor muyum kocanla cinsel hayatın nasıl?
Proje bazlı çocuk sahibi olmaya niyetlenen insan evlatları var ya.
Ön etiketinden bu kız.
Bu cümleyi de kurdum ya, artık başka hiçbir şey istemem.
Ben alasını yaparım bunun dedi. Ay onun giydiği, ay gördün mü? Ay Eda Taşpınar kesesi. Hem erkeklerin hem kadınların feminist olabilmesi zaten gerekiyor. Bir tencerenin doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun?
Merhabalar efendim, Pelin Çini ben. Eflâtun TV'de Pelin Çini ile Kadınca programındasınız. Çok hoşuma gidiyor çünkü hayatımda ilk kez yaptığım bir programda kartlarım var. Bana bir tane de kupa yapmışlar. Bir de ajanda verdiler, üstünüze afiyet. O yüzden inanılmaz mutluyum. Yani hakikaten acayip mutluyum. Hep ömrüm boyunca şu kartları şöyle şöyle değiştirme meselesine imrenmiştim. Bugün ilk programın konuğu da Akasya Asıltürkmen. Doğru söyleyebildim mi soyadını? Heyecandan söyleyemediğimi düşünüyorum çünkü.
Woohoo! Yok yok, çok güzel söyledin ya.
Vallahi ama Akasya.
Çatır çatır aktı vallahi.
Hoş geldin. Çok teşekkür ederim ilk konuğum olduğun için.
Hoş bulduk.
Allah razı olsun. Çok heyecanlıyım Akasya, hoş geldin.
Ay çok teşekkür ederim amin.
Akasya, ben sana hazırladığım soruları buraya o malum kartların arkasına yazdım. Birinci soruya da eşek kadar büyük harflerle Akasya Ana yazmışım.
Evet. Evet.
Akasya Ana fikri nasıl ortaya çıktı, nereden çıktı falan diyecektim. Yayın öncesinde şöyle bir şey oldu. Dedim ki Akasya'ya, Akasya Ana'dan başlayayım mı falan. Beni biraz korkuttu çünkü yayından önce.
Hı.
Böyle bir bana, o Akasya Ana kalmadı dedi. Ben şimdi sorayım bırakayım. Akasya Ana fikri ilk nasıl çıkmıştı peki? Çok hoş çünkü.
Akasya'na aslında kalmadı değil. Akasya'na devam, alt başlık olarak devam. Çünkü sadece anacılıkla gitmeyeceğine karar verdim kanalın. Onun zıbını bunun bezi, bu çocuk büyüyor arkadaşlar dedim. Ve başka konular da işlemeye başladım. Yani böyle bir çay saati dediğim bir konseptim var. Öyle videolar çekiyorum. O zaman aynen böyle konuklu çekiyorum onları. Ondan sonra bir tane Bye Bye diye bir serim var. Bazı ürünlere ya da durumlara ya da mekanlara bye, bazılarına da vay diyoruz. <laughs> Ondan sonra bir de yine Akasya Ana, yani anne bebek konseptleri için yaptığım çekimler devam ediyor.
Çok güzel. Hı hı.
İşte mesela bebek arabası seçimim ya da karşılaştırma videosu yapabiliyorum ya da işte Pera ile ilgili bir şey çekebiliyorum. Yani anlayacağın aslında böyle lifestyle bir kanala dönüştü.
Hı hı.
Yani nasıl yaşıyorum, neler yapıyorum, nelerden hoşlanıyorum, geziyor muyum, geziyorsam nerelere gidiyorum.
Şeyi çok merak ediyorum ya, hani hakikaten bu ilk nasıl yani, hani işte bu Instamam, Instagram anneleri durumu var ya, şimdi ben buraya blogger, ben buraya tabii müthiş sorular hazırlamışım sevgili seyirciler.
Blogger de önce blogger, blogger. Hı hı.
Akasya bana dedi ki öyle sorma sakın. Öyle sormayacağım. <laughs> Yani bunları da söylemeyecek.
Hadi bunları da programda şey yapmamazı yaygara.
Hikaye şu, şimdi ben anne olmadığım için inşallah Allah nasip eder. Kapı parantez zor.
Amin.
Ama <laughs> İlk bu yani Instamamlık dendiği zaman yani Instagram anneliği, sosyal medyada annelikle ilgili paylaşım yapmak aklıma geliyor benim açılım olarak.
Zor diye bir şey yok. Hı.
Değil mi? Şimdi sen ilk paylaşımını, ilk çekimini, ilk postunu, ilk videonu yaparken yani şey ihtiyaçtan mı doğdu? Yani mesela puset seçerken ya da Pera'ya bir şey alırken hakikaten baktın bir ürüne baktın ki çok hakikaten ürün iyi değil.
Hı hı.
Bunu anlatayım insanlara derdiyle mi çıktı?
Çok dürüstçe söylemek gerekirse aslında evet öyle ihtiyaçlarım doğdu falan, bunların hiçbir tanesi çok gerçekçi olmaz.
Ha nasıl abi? Ha.
Nasıl doğdu? Şöyle, hamileydim. Hamileliğimin 5. ayı filandı. Bu arada hep YouTube'da bir şeyler yapmak istiyordum. Yani hep böyle kanalım olsun falan istiyordum. O yüzden de ama ne yapacağımı bilmiyordum. Ve 5. ayda artık oyun oynayamayacak hale gelmeye başlamıştım artık. Karın çıktı falan. Hatta aslında uzatmaları bile oynuyordum. Dedim ki ben ne yapacağım o kadar süre? Çok sıkılacağım. Çünkü hayatım boyunca çalıştım ben. Hayatım boyunca. Yani ortaokuldan sonra lise 1, lise 2'den itibaren hep para kazandım.
Full.
Çocuk oyunlarını lise 1 hatta çocuk oyunlarında oynamaya başladım falan.
Hı hı.
Hep harçlığımı da çıkartıyordum. Üniversitede de çalıştım. Hep çalıştım. Nasıl yapacağım dedim. Nasıl çalışmadan duracağım? Sonra aklıma bu fikir geldi. Çünkü bakıyorum, izliyorum. Çünkü hemen zaten internete düşüyorsun. Böyle bir anne adaylığı durumu olunca ona bak, buna bak derken aa dedim yani ay bir de bir sürü işte kadınlar yapıyorlar ama çoğunun anlatma şeyi bile yok.
Ha. Bu mecra çok açık yani.
Evet işte şimdi bu da Bengisu'nun yatağı falan diye böyle çekimler falan. Ya dedim benim işim bu zaten, oyuncuyum, anlatımcıyım.
Evet abi doğru.
Ben alasını yaparım bunun dedim. Ama bu arada öyle düşündüğüm gibi düşünmüyorum artık. Çünkü doğal içerik o kadar önemli bir şey ki senin tiyatrocu olman, senin bilmem kim olman, ünlü olman falan kim takar Bolu Bey'ini?
Hı.
Yani en azından o kanallar dünyasında. Ben oraya sonradan kendimi beni de sevin falan diye kabullendirdim bile hatta.
Mesela ben en çok merak ettiğim şeylerden biri de oydu yani. Çünkü sen tırnak içinde ünlü bir isimsin ya, bunu yapmaya başladığında hep şunu düşündüm yani.
Evet.
Acaba böyle bir bu eksikti falan. Ek iş.
Tabii tabii.
Bununla karşılaştın mı o taraftan hani sen de mi?
Tabii ki. Diyor ki biz seni zaten insanlar bir kere şöyle normal halk seni böyle biz bunu televizyonda gördük.
Ha,
Onun dışında bunun burada ne işi var diyorlar.
anladım.
Dememeleri için çok büyük girmen gerekiyor. İşte Çağla'nın girdiği gibi, Burcu'nun falan girdiği gibi. Ama böyle ortaya ben kanal açtım hanımlar diye ve börek yaptım falan diye girersen sana böyle bir bakıp şey oluyorlar.
Topa tutuyorlar mı?
Sen nereden çıktın diyebiliyorlar. Ama bu böyle bir risk her zaman herkes için geçerli değil. Ben çünkü çok böyle beyaz bayrak sallayarak ve gayet arkadaşça girdim. Neden girdin Akasya anne bebek influencer? Bir sen mi eksiksin dersen zaten o Instamamlığın, bloggerlığın dışında yeni tabir influencerlık, yani etkileşimcilik.
Tamam. Etkileşimcilik.
İnsanları etkileyen kanaat önderliğine doğru giden bir meali yok mu influencer'ın?
Evet, evet, evet.
Influence etmek, etkili etmek yani.
Benim buna girme sebebim başta zaten dediğim gibi bir iş yapmak istediğim için de, ikincisi de bu çok büyük bir sektör ve bunun getirisi çok çabuk gelmeye başlıyor. Hemen insanlar tabii sana şunu da diyebiliyorlar. Seni sevdi, bağrına bastı, takip ediyor ve birdenbire hoppa reklam görüyor.
Hı. Hah, tam da bunu soracaktım.
Ama ben sizi çok seviyordum, sen bana reklam araya kakaladın. Ama sen de bana gecenin bir saatinde işte onun zıbınını, bunun bilmem nesini, ek gıda veriyorum Akasyanım almıyor. İşte bizim çocuk işte kakasını yapmıyor.
Şey yapıyor musun peki? Tek tek böyle cevaplamak gibi bir zorunluluk ve duygun var mı bu meselede?
Evet, yani zorunluluğum yok ama duygum var. Yani gerçekten o bağ oluşuyor ama şunu diyorum ben de onlara. Evet tamam, ben size tabii ki bu içerikleri çıkartacağım ama bunun bir mesaisi var ve bu mesainin bir karşılığını almazsam maddi manevi aslında bunu sürdürme, evet zannettiğiniz gibi evden çektim gitti olmuyor yani.
Bunu yapmaya devam et. Evet, devam edebilirim.
O kadar da kolay bir iş değil. Sanıldığı gibi değil. Bu benim için de böyle. Herhangi bir şekilde birdenbire Bursa'da otururken fotoğraflar atmaya başlamış ve ünlü olmuş Instamam dediğin senin kadın için de aslında öyle.
Çok fazlalar mıdır? Yani Instamam dediğimiz çok kalabalık bir güruhtan bahsetmiyoruz değil mi?
Yok, hayır, azlar. Azlar ve hiç kolay. Yok, hayır. Hiç kalabalık bir gruptan bahsetmiyoruz.
Ha, tamam.
Yani şu anda başarılı Instagram'da influencer olan anne sayısı çok başarılı olanlardan bahsediyorum. Vardır. Mikro ve makro diye değişiyor.
Biliyorum, okudum kitabı. Bir kitap çıktı biliyorum, okudum. Mikro makro.
Evet, ben de varım o kitapta.
Biliyorum, okudum, bayıldım. Kaçırır mıyım ayol, aşk olsun.
Çok soru.
Mikro influencer, makro influencer sevgili seyirciler. Kaç tane Instamam vardır sence Akasya? Instamam derken Instagram'da annelikle influencerlık yapan. Bu cümleyi de kurdum ya, artık başka hiçbir şey istemem. Çok kalabalık bir ekipten bahsetmiyoruz değil mi abi? Ne dedim ben <laughs> acaba?
Yok yok, çok kalabalık bir ekip değiliz gerçekten. 100 kişi var mıyızdır acaba? Tabii bir makro influencerlar var, bir de mikro. Bu da böyle bir tabir olarak hayatımıza girdi. Hatta yeni çıkmış bir kitap var. Nasıl influencer olunur diye.
Olunur.
Türkiye'deki bütün kayda değer <laughs> influencerlar, ben de dahil, kitapta yer alıyor.
Var, evet.
Aslında çok bilgilendirici bir kitap. Çünkü herkes ne yollardan geçti. Sonuçta geçtiğimiz yolu biz geçerken de bilmiyorduk. Bu yeni kurulmuş bir iş. Yani bunun geçmişi o kadar eski değil. Birkaç senelik bir iş aslında bu.
Yani siz bu işin ilk böyle şeyini aralayansınız ve kitap hakikaten böyle gerçekten influencer olmayı kafaya takmış için ders kitabı gibi bir şey.
Evet ama aslında sen bu işi yapıyordun. Çünkü aslında bu eskiden basın mensuplarının yaptığı bir işti.
Evet. Evet, doğru.
Siz nasıl işte bir otel açılıyor, giderdiniz, davet edilirdiniz, onunla ilgili yazı yazmak için vesaire bütün masraflarınız karşılanırdı. Markalardan bahsetmek, hatta giymeniz için bile size bir sürü şey gönderilirdi.
Ay evet. Hemen şurada bir kuple hanıma, ben milliyet kökenliyim biliyorsunuz.
Heh.
Bana bir kez bir spor ayakkabı yollamışlardı. Onu da böyle geri yollamıştım. Ama
Neden? Ahlaki.
hayır, tek alık ben olduğum için.
Ha.
Ama sonra anladım ki hiç kimse yollamıyormuş meğer. O yani esasında gazeteciler o hediyeleri geri yollamazlarmış.
Evet, çünkü bu böyle size <laughs> ben sana hediyeyi yolladım, İşte bizi de görürsün falan gibi, rüşvet falan gibi bir şeydi.
Evet.
Bu bir iş. Yani sen bir influencer'sın.
Evet, evet.
İlk influencerlar gazeteciler ve bir de ünlü insanlar.
Gazeteciler mesela. Doğru.
Çünkü ünlü insanların ne yaptığını hep merak ederiz ya. Ay onun giydiği, ay gördün mü? Ay Eda Taşpınar kesesi, bilmem kim bir şeysi. Neden? Çünkü ünlü, o bacakları da tay gibi o kadın kullanıyorsa kesin bir işe yarıyor.
Kesin benim bacağım da uzayacak 2 santim daha inşallah sonradan bacak çıkar diye fırçayı alacak.
Heh.
Evet doğru, doğru pazarlama. Doğru mantık yani.
Aynen öyle. Bana da bakıyor, aa işte nasıl da yakışmış onun kızına. Ben hiç bilmiyordum bunu. Bunu nasıl buldunuz siz bunu diyorlar. Sen de gerçekten aslında bir nevi onlara daha marka işin içerisinde yokken bile bir sürü konuyu anlatıyorsun.
Hı hı.
Bir sürü konu hakkında ben gerçekten arka planda sürekli mesai yapıyorum. Doğal olarak işte böyle böyle işe dönüşüyor bu. O Mersinli Hanım da oluyor.
Çok para kazanılan bir iş mi Akasya bu? Yani çünkü şöyle bir şey var ya hani niye soruyorum bunu biliyor musun?
Değişir. Yani hepsi bütün iş.
Proje bazlı çocuk sahibi olmaya niyetlenen insan evlatları var ya hayatta yani bu konuşuluyor falan.
Yok bak şöyle. Yok öyle deme. Hemen etiketlendim. Hemen etiketlendi mi kız?
Var çünkü.
Hemen etiketlendi mi?
Yani hani kulağımla duyduğum için biliyorum yani.
Ya of sen de hemen. O zaman bilmem ne bilmem ne gazeteciler de var. Şimdi çok para kazanıyor musunuz bu işten? Bu işte para var mı? Bu birazcık aslında çok amiyane şey, çok şey bir soru. Çok genel geçer bir soru. Gazeteciye de soru. Çok para var mı gazetecilikte? Kazanan var, kazanamayan var. 5 liraya fön çeken de var. 150 liraya fön çeken de var.
Fön çeken de var.
İkisi de baktığında kuaför.
Peki bir şey soracağım sana. Yani insanların yani bu Instagram dünyamızı çok fazla ele geçirmiş vaziyette.
Ha.
Bunu söylüyorum hani ben de bu işin içindeyim.
Evet.
Tuvalete yani sabah kalkıp tuvalete gittiğimde ilk elime aldığım şey telefona bakmak hepimiz için. Gözümüzü açıyoruz falan.
Evet.
Şimdi insanlar doğmamış çocuklarına Instagram hesabı açabiliyorlar. Yani çocuk hala karnın içindeyken.
Evet.
Bu konuyla ilgili fikrin ne? Ve 110 bin mesela takipçisi, 100 bin takipçisi olabiliyor bu çocuğun.
Kimin?
Mesela ünlülerden yani mesela ünlülerden bahsediyorum.
Ünlülerden bahsediyorsun herhalde. Ünsüzlerden bahsediyorsun, ünlülerden bahsediyorsun. Ha, ünlüler. Çünkü o açmazsa bir başkası açacak o çocuk için o hesabı ve o çocuğun da herhangi bir yerde bir yerlerde çıkan şeylerini o hesaba koyacaklar ve onun ismine açılmış bir hesap olacak ve onlar birer meta ve
Hı hı.
bir meta oldukları çok açıkça ortada. Yani bir insan ünlü olduğu zaman sadece artık bir insan olmaktan çıkıyor. Bir durum oluyor.
Halka mal olma.
Halka mal olmak, halka mal olmak. Yani ben o konu birazcık tartışılır ama onlar açacağını tabii ki kendisi açacak.
Mal olmak gibi biraz. Hı hı.
Onun 110 bin takipçisi olması bir kere <laughs> geçen gün Burak Altındağ çok güzel demiş. Mikro influencer olma hakkımı elimden aldın diye kızıyor şeyin Özçivit'in ve şeyin, evet 101 bin ya da 110 bin.
Orada gördüm. 110 bin sabah baktığımızda 100, 110 bin falan olmuştu bu sabah. Ki bu arada yani boşluk tabii yani.
Evet çünkü onların bir kabahati yok. O 110 bin kişiye sormak lazım. Neden doğmamış ve sıfır post atılmış hesabı takip ediyorsun?
Bunu konuşuyor. Bir yumurta yani esasen tamamıyla boşluk falan. 110 bindi. Başka bir de Alişan'ın galiba. Yok hayır. Gizem Hatipoğlu, Hakan Hatipoğlu bu konuyla ilgili ciddi sorun yaşadılar. Çünkü çocuk doğmasına bir saat kala Instagram hesabını açtılar ve sonra doğum fotoğrafları koydular falan.
Olabilir.
Bayağı bir insanlar bunu çok saçma buldu. Ben senin fikrini merak ettim. Hani
Bence saçma bulmaları çok saçma. Yani bu şey gibi tencerenin Doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne niye inanmıyorsun? Yani orada onu merak eden bir tayfa olacak.
Çok fazla olacak.
Bir de tabii ki o rüzgar bir de böyle ters, o ilgi varsa bir yerde o rüzgar bir şekilde bir de terse döner. Bir de bu ilgiden nemalanıp bundan rahatsız olan bir tayfa da olacak. Bir kere sosyal medya yönetiminde çok önemli dikkat edilmesi gereken bir şey.
Hı.
Yüzlerce iyi yorum alırsın, iki tane kötü yorum alırsın, o iki yorum seni <laughs> diye üzebilir.
Hı hı.
Yapma, takılma. Bak bunu gerçekten influencer arkadaşıma söylüyorum aslında. Çünkü o iki kişi için o hayal %2'lik bir bu böyle hater diyoruz biz ona, nefret eden, o da böyle, bu da böyle. Yani onun bunun ne yaptığını, ne diyeceğini düşünürsen, yani iki kişiye takılırsan orada 100, 200, 300, 500 belki de daha da fazlası kişiye ulaşma şansını yitirirsin.
Haksızlık etmiş olursun da bir noktada yani.
Bereket, bolluk frekansını kapatırsın. O bilmem kim ne der lafıyla. Sırf bana laf gelmesin diye. Eğer öyleyse hiç girmeyeceksin bu işlere.
Hiç etkilenmiyor musun? Yani eminim ki çok kötü mesajlar da geliyordur, kötü yorumlar da geliyor.
Geliyor arsızlar, densizler, kendini bilmezler, yani hadsiz.
Ne yapıyorsun mesela? Hadsiz, hani hadsiz kelimesi muhtemelen daha çok.
Diyor ki, ama diyor siz her şeyinizi paylaşıyorsunuz Instagram'da diyor. Anacığım yani sen meraklı melahatlik yapıyorsun şu anda ve bana özelden çok özel bir durumumu soruyorsun. Ben sana soruyor muyum kocanla cinsel hayatın nasıl? Sorusu bu değil ama buna geliyor neredeyse.
Neredeyse.
Aa siz bana ne dediniz? Ya senin dediğinin bundan bir farkı yok.
Cevap veriyor musun Akasya peki? Hiç böyle oturup hani boş zamanına denk geldiği oluyor mu ya da?
Ya aslında çok büyük bir hata. Çünkü cevap vermemek lazım. Yani cevap vermek o frekansı, ya oradan gelen negatif zaten geliyor sana orada böyle kendisi bir frekans, titreşim, düşük bir titreşim.
He. Hı hı.
Bence hayattaki her şey titreşim.
Doğru.
Geliyor vı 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 gelip sana sataşıyor.
Tamam doğru.
Ha sana sataştı diyelim ki. Onun üstünden akıp gitmesi için yapman gereken tek bir hareket var.
Access.
Access.
Konuşmak ister misin Access'le ilgili?
Tabii tabii.
Yani şimdi ben bir yerlerde görüyorum. Hani hiç çok cahilce soracağım Akasya. Hakikaten bilmediğim için. Access Bars eğitimi şeylerini sosyal medyada görüyorum.
Hı.
Etrafımda birkaç arkadaşım <clears throat> şey diyor bana. Hani insana çok iyi geleceğini, bir çeşit hayata başka bir bakış açısı verecek diyor falan ama ben de detaylı pek bir soru sormadım.
Hı hı. Evet.
O yüzden tam olarak Access Bars, hani insanlar çok konuşuyor ya. Tam nedir yani bahsettiğimiz şey?
Access bir büyü değil, tarikat değil, bir şey bilmem ne değil. Sadece bir nevi telkin. Yani aklımızdan bir sürü düşünce biz hiç kontrol etmeden geçiyor.
Evet.
Bazıları o kadar felaket ki inanamazsınız. Yani işte ay ben zaten bilmem neyi yapamam, bilmem ne benim zaten talihim budur falan, iptal iptal. Bakın bunları hemen iptal iptal diyebilirsiniz. Bu ta Secret zamanlarından falan kalan da bir şeydir.
Hı hı.
Yani olumsuz kelimeler ve inançları hayata ve şu ana bugüne hızla getirme eylemi aslında çoğu.
Hı hı.
Bütün bunları böyle tutuyorsun yakasından, böyle diye sallanırken Seni istemiyorum deyip atıyorsun.
Atıyorsun.
Seni istemiyorum derken de diyorsun ki diyelim ki böyle saçma. Of ben de zaten aklıma gelen başıma gelir.
Mutsuzum, bahtsızım, para kazanamam, bir şey bir şey.
Bunu dediğin an yapabileceğin bir şey var. Bundan daha iyi nasıl olur ve başka neler mümkün? Dediğin an, soruda kaldığın an, Access soru sorma sanatı bir nevi.
Hı hı.
Ama tek tarafı, yani tek bu değil.
Tamam.
Ama en önemlisi bu soru. Yani Access'te ilk ve en severek kullandığım şey bu. Daha Access'i bilmezken bu soruyla tanıştım ben. Sonra Access'i buldum. Bundan daha iyi nasıl olur?
Bundan daha iyi nasıl olur?
Ve başka neler mümkün? Ve sonsuz olasılıklar nelerdir?
Tamam.
Bu da peş peşe gelen. Ama bundan daha iyi nasıl olur? Çok güzel bir soru. Sen bu soruyu sorduğun an çok olumlu bir frekansa geçiyorsun. Her şey frekans demiştim ya. Ve olumlu olasılıklar, sonsuz olasılıklar nelerdir?
Şimdi sosyal medyaya döndüğümüz zaman ben şuraya şöyle bir soru hazırlamışım. Demişim ki abi Instagram bir gün olmasa. Geçenlerde bir arıza bir şey oldu, kapandı, böyle bir şey oldu, hatırlıyor musun?
Evet.
Nasıl hissedersin kendini? Nasıl Akasya kendini nasıl hisseder? Ne olur diye bir soru hazırlamışım. Kendime de sordum bu soruyu çünkü.
Yani ben bundan 2 sene önce henüz daha yeni yeni şeylere girmişken, işte kanalımı falan açmışken Instagram'ım vardı da bir dijital zirveye katılmıştım ve demiştim ki bu yaptığımız mesleğin dijital medyaydı, bütün herkes oradandı yani bizim dışımızda bu işin ajans kısmı da vardı.
Hı hı.
Son kullanma tarihi var diye başlamıştım cümleye ve diye kalmışlardı. Çünkü bütün bu mecralar sürekli değişiyor.
Değişiyor, büyüyor.
Sürekli. Instagram yarın çok yakın bir tarihte şu an bile bitebilir, hiç olmayabilir. Sen kaç çekiyorsun?
Hı.
Yani Instamam diyorsun ki Instamamlar var.
Çok güzel bir soru.
Evet, bir iş ve bu bir mesai. Hiçbir şekilde aşağılanacak falan bir şey değil kesinlikle ve çok ciddi bir şey.
Çok ciddi zaman ayrılan bir iş.
Her anne, her bir elinde telefon olan kadın yapamıyor. O yüzden bir şey, bir iş ama başka nesin? Ne yapıyorsun? O bittiğinde yani o Instamam ya da Instagram influencer'ı, makyaj influencer'ı bilmem ne.
Cebine neler koyuyorsun yani.
Onlar bittiğinde senin yapacak bir işin, bir ismi, işin, bir vasfın var mı? Ben tiyatrocuyum mesela. Oyuncuyum. Oyunculuk yapmaya devam edeceğim. Televizyonlar da kapanabilir. Kapansın. Sahneye çıkıp yapmaya devam edeceğim. Çalıştığım tiyatro kapanabilir. Kapansın. İnsanların içine çıkıp insan olan herhangi bir yerde işimi yapmaya devam edeceğim. Doğam bu benim. Yani Orta Çağ'da, Roma'da falan da doğsaydım bu işi yapardım.
Böyle olurdu.
Buna benzer bir şey yapardım. Alırdım çocukları etrafıma, anlatıcı, masalcı nene olurdum. Ama hep bu işi yapardım. Bildiğim için benim için bir problem yok.
Peki Türkiye'de kadın olmakla ilgili bir tane soru var. Esasında konuk edeceğim bütün kadınlara sormak istiyorum bunu.
Ha.
Yani illa bu memleket ve bu coğrafya üzerine düşünmene gerek yok ama hani iyi ki kadınım dediğin anlar oluyor mu? Yani gerçekten kadın olduğun için evet.
Hep.
Ve de bir de tam tersi şu da hani Biz konuştuğumuzda arkadaşlar keşke kadın olmasaydım, ulan ben bir erkek olsaydım diyen çok insan tanıyorum. O yüzden kadın olduğuna şükrettiğine, iyi ki kadınım dediğin anlar oluyor mu?
Hep.
Hep.
Çok iyi ki de ben kadınım. Kadın olduğuma hep şükrediyorum. Ve yani o şey aslında o yapı hepimizde var bu arada. Bana da terapilerde çıktı. Eril tarafımızı güçlendiriyoruz. Çünkü zannediyoruz ki bu hayatta, çünkü çok ataerkil bir sistemin içerisindeyiz.
Hı.
Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada, bütün dünya eril sistem.
Bütün, evet, bütün dünyada böyle.
Yani o dişil tanrıların da dişi olduğu, kibelelerin olduğu zamanlardan çoktan çok böyle eril bir zamana geçmiş.
Hı hı.
Yani Allah baba diye korkuyoruz. Yani bir cinsiyeti olmadığı halde.
Ama o bir yani Allah baba.
Allah baba diyoruz çünkü erkekmiş gibi o his geldiği için.
Ya da şeydir, İngilizce'de, Latince'de falan kötü şeylerden, felaketlerden, bilinmez şeylerden bahsederken hep she denir. Çünkü o hep dişidir esasında yani. Bilinmeyen kavramlar hep İngilizce'de dişildir.
İş, felaketler hep dişidir İngilizce.
Evet, hep böyle, hep böyledir dilde yani.
Neyse yani o tam şimdi oralara girersek başını yakalayamazsak insanları kızdırabiliriz. Ama işte o bütün o eril dünyada aslında kadın kalabilmek, kadın olmak çok zor. Oradan hemen pantolon, bak ikimizin de alt ayağında pantolon var. Neden? Daha rahat.
Daha rahat abi, evet.
Daha rahat, daha konforlu olduğu için. Ama bir sürü kadınsı özellikten de vazgeçerek o rahatlığı alıyoruz.
Hı hı.
Ama bir yandan da kadın da zaten rahat ve hayatta hareket edebiliyor olması lazım. Ama sonra tutuyor bizi paçamızdan doğurmak, işte kadın olmak, anne olmak vesaire sosyal hayatta bizi şey yapıyor, hemen alaşağı ediyor.
Hı hı.
O yüzden hep böyle eril vasıflarımızı yücelterek, yani erkeksi davranarak, erkeksi konuşarak
Bu ligde böyle mücadele etmeye çalışıyoruz derken kendimize ait olan bir takım özellikleri de yok ediyoruz, kaybediyoruz muhtemelen.
zannediyoruz. Ve hatta o yüzden evet senden sonra bile kadın olduğundan mutlu olduğun anlar var gibi oluyor.
Evet.
Anlardan çok bu kadın olduğum için her an, her dakika çok mutluyum ve şükrediyorum.
Evet, evet, evet.
Yani ay keşke erkek olsaydım da falan demedim hiç. Vardır diyen etrafımda da görüyorum. Ben erkeklerin de çok şey dedim. Ah bir kadın olsaydım bu kadar uğraşmazdım falan.
O çok fena. Evet, onu çok duyuyorum.
Yani o da var.
O çok fena geliyor bana yani.
O da yine ama kadını aşağılayarak.
Evet, evet, o çok fena.
Feminizm geçenlerde yazmıştım. Feminizm bir kadınların üye olduğu bir kulüp değildir.
Abi evet.
Feminizm sadece kadınlara özgü bir davranış biçimi değildir. Hem erkeklerin hem kadınların feminist olabilmesi zaten gerekiyor. Yani bir kadın davranışı değildir, kulüp değildir.
Çok önemli. Bununla bitirebiliriz bence. Yani çünkü Pelin Çini ile Kadınca diye bir program yapıyorsak Akasya'nın bu cümlesinin üstüne söyleyebileceğimiz bir şey olmadığını düşünüyorum.
Oh. Delikanlı adam gibi ve <laughs> değil mi?
<laughs> Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Adamlar adam.
Çok çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
Şuraya not aldım, tekrar söylüyorum. Eflâtun TV'de Cumaları saat 2'de yayınlanacak efendim. Pelin Çini ile Kadınca. Orada olursanız, abone olursanız, izlemeye devam edersiniz. Çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyorum. Gerçekten.